Al sana girer böyle işte. Tamam, açarım kamerayı ya. Hop. Bir dakika bir dakika. Kameramı düzelteyim, ondan sonra şey yapayım. Ne oluyor lan benim kameraya? Küçülmüş. Şöyle şunu da yapayım. Ben bir şey yapmadım ama. Evet. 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 Tekrar biraz geri alayım da görmedim. Abi ortama bak ya. Lan! İşçiler ağlıyor. Ulan biz bunu tekrar yapacağız. Heh. Ağlıyorlar. O kadar emek boşa gitti. Gemi mi? Oha. Oha. Uf. Herif öldü. Çarpacak. Çarpacak. Nasıl çarptın sen ona ya? Nasıl çarptın buna ya? Var mı gemi kaptanınız aranızda? Anlamam pek de yani geriye takması gerekmiyor muydu burada? Bayıldı mı adam? Ne oldu burada? Nasıl burada? Bu... E, hızlı da gelmiyorsun. Vay geri zekalı. Aa, daha da gidiyor tabii tabii. Sıkıştıracak. Tam arada sıkıştıracak. Bunu... <laughs> Heh. Kim yaptı lan?
Kim yaptı lan bunu? <laughs> Şurada olması gerekmiyor mu o şuradaki merdivenin? Şurada. <laughs> Ufak bir hata olmuş, evet. İşte arkadaşlar. Diyoruz ya. Cep telefonu kullanarak araç kullanmayın. Ya da ev inşa etmeyin cep telefonu <laughs> kullanırken. Böyle hatalar olabiliyor. Evet, bu bayağı pahalı bir şeye benziyor. Aa, Shelby, Melby hepsi. Ulan insanın canı yanıyor. Bu arada anı değil de böyle bir bilgi vereyim. Şu gördüm aklıma geldi. Bunlar şey ya, copper. Copper neydi ya? Türkçesi? Bakır. Evet. Abi ben polislik yaparken haftada en az bir tane ya da iki tane böyle eve gidiyordun. Ee, genelde terk edilmiş evler oluyordu. Bazen terk edilmiş bile değil. Gidiyordun abi. Evdeki bütün bakır boruları kesmişler. Çalıyorlardı. Kesiyorlardı. Eve gidiyorlar ama evinde bakır şey yok. Bütün bakırları kesmiş götürüyorlardı. Ya o kadar büyük bir problemdi ki. Bir de yani pezevenkler o kadar koskoca evin binlerce, on binlerce dolarlık bakır sistemini kesiyordu. Adam gidiyor satıyor elli dolara. Kendine biraz uyuşturucu alıp kafayı buluyordu. Bu kadar yani. Oha. Bu bizim Rockford'da var ya bu e, şey nasıl söyleyeyim? Cennet hırsızlar için. Bunu kim tasarlamış bilmiyorum ama. Bu neydi lan? Lan bir de uçak kalkarken. Uçak kalkarken tekerlek düştü. O yere de inmesi, inmesi gerekiyor onun.
Es passiert beim Verladen eines Containers. Ein Kran stürzt auf einen Lastkahn. Die Besatzung kann sich retten, aber das Transportschiff versinkt in der Bucht vor der Insel San Cristobal. Auch wenn es sich nur um einen kleinen Kutter handelt, könnten die Folgen verheerend sein.
Üf.
An Bord des Schiffes lagerten große Mengen Dieselkraftstoff.
Oh my god, I'm driving. Yeah. <laughs> Okay. So you're chilling. You're chilling. What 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 are you doing? Oh my god. Take the.
Bu ne lan? Helikopter düşecek deme bana. Ha tamam. Gitti. Milyonlarca dolar gitti. Aha uçak. Lan! Ya bunu nasıl yapıyorsun ya? Bitti o uçak artık tamir edebilirler herhalde onu. Onu tamir ederler. Ama çok büyük para ya. Şuna bak. Direkt daldı uçağa.
Он по сценарию садился на воду, сбрасывал плот, потом должен был подниматься и э, брать э, людей с воды. Однако при подъеме с воды, э, предположительно, заключение будут давать техники, э, положительно произошел отказ э, двигателя.
Aha.
Вертолет э, с высоты примерно трёх-пяти метров упал на воду, попытался запуститься, при запуске и попытке взлета коснулся лопастями воды и перевернулся.
Hadi kalk. Hadi kalk lan. Lan. Oo bitti. Bunun tampon bak. Düşüncem şu tampon kısmı falan çıkı, çıkacak. Pardon yanlış bir şey. <laughs> Araba kaçtı abi. Çok güzel oldu bu. Bunlar her zaman güzel abi. Forkliftler her zaman güzel. Aha lan.
Aha. Lan. Ay. Hesap et. Hesap et. O, orada çalışan işçilerden bir tanesi sensin. Abi yapma bunu. Bunu ben görebiliyorum. Bu, bu iyi değil. Bas bas bas. Ne oluyor? Aha. Ha? Şunu görüyor musun arkadaşlar ya? Abi şu kadar bir, ne kadar yavaş bir şekilde birbirine dokundular bak. O kadar yavaş, hasara bak ya. İnanabiliyor musunuz mu? Neyi okuyayım Samet? Bir dakika arkadaşlar. Samet abi artık oku diyor. Tamam Samet, senin için durduk. Evet, yayın söyle canım benim. Bekliyorum. Hadi hadi Samet. Samet. Ne diyorsun? Herkes seni bekliyor. Hadi lan. Abi oku, abi oku, abi oku. Okuyoruz. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Nerede Samet? Abi İngilizce öğrenebilirim. Kızmadı. <laughs> Tamam. Ben zaten hep yazıyordu. Nesini video izledim. Türkçe. Türkçe bir şeyler yaz ki anlayayım. Devam ediyoruz. Allah. Baksana ya.
Ya untung kita sudah nggak ditongkang. Terakhir kan kita berdua itu. Untung sudah loncat dari tongkang tuh.
Oha, o ne lan? Ne oldu orada ya? Bak gaza basacak. Yanlışlıkla garaja girecek. Ya da araba geri kaçacak. Evet. Lan çekil. Lan ezecek seni. Aradan çekil. Kaç. At. Bu kadar. Buna biz pahalı iş kazası mı diyoruz? Ha, ev hanımı olduğu için şu an işte. Ondan dolayı iş kazası olarak girmiştir herhalde. Oo, içeride eleman var lan. Lan çık ayağını. Takılmış, arkaya takılmış. Oo, balıklar gitti lan. Hepsi denize gitti lan. Hepsi denize gitti. Deniz şey su değil mi? Aşağıdaki su. Evet. Alın size ikinci bir şans. Yok. Su değilmiş. Türkiye burası. Garanti. Kesin. Yok. Görmedik. Bir dakika. Ne oluyor? Lan. <laughs> Elemanlar nasıl kaçıyor? Lan oranın içerisindeki adam. Bir dakika, atladı mı? Okey. İçerideki adam burada. Atladı lan. Bu o değil mi? Yoksa ben mi yanlış görüyorum? Evet. Eleman bayağı hızlıymış. <laughs> Trene bak ya, drift yapıyor. Drift yapan tren. Allah Allah.
Eh bu o kadar kötü değilmiş. İşte bu abi. Bu çok güzeldi ya. Kim koymuş bunu? Voin. Voin. Bu güzel ya. Başka var mı? Ben en pahalı iş kazaları yazmıştım da buralara.